Zil çaldı canım, bir baksana kapıya kim geldi?
Hemen bakıyorum canım. Ay bakın kim gelmiş.
Ben geldim.
Hastaneden kaçtın mı lan? Ne işin var burada senin?
Ne kaçması enişte, gönüllü olarak geri geldim.
Yorulmuşsun sen şimdi. Geç kardeşim otur geç. Geç kardeşim.
Ulan sen gittin diye bütün kahvehaneye çay dağıttım. Niye geri geldin oğlum?
Vallahi ben de merak ettim. Niye geldin dayı? Kesin bizle oyun oynamaya gelmiştir.
Bir susun bir karışmayın ya. İlk gelmişsin kardeşim. Ben çok özledim kardeşimi.
Canım ablam, çok özledim sizleri. Özellikle eniştemi.
Allah için beni özleme kardeş. Allah için beni özleme.
Anlatsana dayı. Merak ettik. Niye geldin?
Sizi özledim dedim ya prenses.
Aa, o zaman bizimle uzun eşek oynasın.
Hele bir dur kızım ya. Oğlum gerçekleri anlatsana. Niye geri geldin?
Vallahi ilk defa doğru söyleyeceğim. Hastanenin bu evden hiçbir farkı yok.
He? Nasıl yani?
Orada da beleş yemek var, burada da. Orada da beleş yatak var, burada da var.
Allah Allah. Yok canım. Başka?
Burada en azından o kadar deli de yok. Bura kahveye daha yakın.
Bir kahvehane için Deliler Hastanesi'nden mi kaçtın?
Sade kahvehane için değil ki. Orada harçlık veren de yok. Burada en azından ablamdan harçlık alıyordum.
Ne? Harçlık mı? Güle.
Ya bana verdiğin harçlardan biriktirip veriyordum çocuğa.
Ulan benden de alıyordu bu harçlık. İki taraflı mı koparıyorsun lan bizim aileyi?
Ha ablam ha sen, ne fark eder ki enişte. Ne de olsa aileyiz.
Senin gibi ailenin de, senin gibi kayınçonun da. Neyse canım, kalk bir çay may koy, canım sıkıldı ya. Üf.
Lan geldiğimize hiç sevinmediler ya. Enişte bir sigara versene.
Sigara yok lan, bıraktım sigarayı ben.
Mutfaktaki çekmecede var. Git al iç.
Abla 3-5 kuruş harçlık ver be.
Dur çaktırma, çantamda var. Gel sana vereyim.
Hey, nereye gidiyorsunuz ikiniz?
Çay koyacağım hayatım.
Ben de yardım edeceğim enişte.
Bunlar gene bir iş çeviriyor ama kokusu çıkar. Ne de olsa ucu bana dokunuyor.